Galatasaray'a da kaybedebilirsin bu arada. Ezilemezsin sahada. Fenerbahçe'de şöyle bir şey oldu. Avrupa bitti, Fenerbahçe durdu. Performansı yetersiz bile olsa kurtarıcı diye oyuna Serdar Dursun değil Arda'yı sokarsın. Ne yapacak Serdar Dursun? Altay'dan çok umutluydum. Altay'ın yaptıklarını duyduğum zaman Altay'ın asla bir lider ve bayrak olmadığına inanıyorum artık.
O isim Abubakar mı?
Değil. Benim duyduğum isim Firmino dedi.
Murat Aşık hoş geldin.
Hoş bulduk.
Başkanla başlayalım.
Mağlubiyetleri tattırdığımız sezonlarda 4-0'lar, 6-0'lar bir şampiyon olamıyorduk. Dolayısıyla o açıdan bakarsak ben taraftarımıza özür dilerken aynı zamanda da umutlarını kaybetmemelerini, birlik ve beraberlikten kopmamaları, daha çok çok uzun bir yol olduğunu hatırlatmak istiyorum.
Başkana şunu sormak çok isterim. Eğer yüz yüze gelirsek de soracağım. Başkanım, siz bizim yerimizde olsanız, yani eski her zaman olduğunuz yerde, bu yaşınıza kadar oldu, taraftar koltuğunda otursanız kulüp başkanı böyle bir açıklama yapsa ne düşünürsünüz diye sorardım.
Ne düşünürdü sence?
Muhtemelen çok sinirlenirdi. Çünkü şöyle bir şey var. Dediği seneleri hatırlıyorum. Evet, 6-0'lık maçta Fenerbahçe'nin zaten kötü geçirdiği bir sezonda 6-0'la o sezon için taraftarını en azından bir maçta olsa güldürdü. Kötü gidersin. O maçlar senin kurtuluş maçlarındır. Taraftarını güldürürsün. E sen 5 seneden bu yana, yani göreve geldiğiniz 5. seneden bu yana hem derbileri kazanamıyorsun. Ekseriyetle Galatasaray maçlarını, hem şampiyon olamıyorsun. Şimdi öyle gidiyorsundur ki mesela üst üste 4 sene şampiyon olmuşsundur da Galatasaray maçlarını kazanamıyorsundur içeride. Olabilir. Bu arada Fenerbahçe'nin yakın tarihine ben hatırlıyordum ama bir döneyim dedim, şöyle biraz arşiv araştırdım. Fenerbahçe'nin iç sahada Galatasaray mağlubiyeti yok bu şampiyonlukların hiçbirinde. Artı Kadıköy'de minimum puan kaybı var. Hatta bir sezon 17'de 17'si var Kadıköy'de. Mustafa Denizli ile. Son iki şampiyonlukta da hem Ersun Hoca'da hem Aykut Hoca'da 14 galibiyet 3 beraberlik var. Sen Kadıköy'ü düşürürsen, hele bir de bunun içine Galatasaray maçını falan koyarsan o şampiyonluk o kadar kolay.
Yenilgi yok.
Yani Fenerbahçe DNA'sında bu yok. Ha Fenerbahçe'nin DNA'sı değişecektir bilemem ama ha Galatasaray evet olmuş mudur olmuştur. Galatasaray derbi kazanamayıp şampiyon olmuş olabilir. Fenerbahçe derbi kazanamayıp şampiyon olamıyor. Yok, tarihinde yok. Bu kulübü coşturan, kulübü hedefe daha çok inandıran, bu kulübü agresifleştiren şeyler derbi galibiyetleri. Şuna katılıyorum başkanın söylediği. Evet, daha ligin ilk yarısı bile bitmedi. 4 puan kapatılır. Şunu da düşüneceksin. Şimdi Galatasaray çok sert bir yerden çıktı. Galatasaray bundan sonra 10 maç, 7 maç iç saha. Sen tam tersi. Galatasaray şu ana kadar 7 tane iç saha maçı oynamış, sen 10 tane oynamışsın. Sen 7 deplasmana çıkmışsın, Galatasaray 10 deplasmana çıkmış. Şimdi Galatasaray benim hep söylediğim, seninle hep şu an geçti.
Yani o fikstür avantajı Galatasaray'a geçti.
Bak, fikstür avantajı Galatasaray'a geçti.
Puan avantajı onda.
Puan avantajı onda artı benim hep sana söyleyeyim, hep konuştum. Bana göre şampiyonluk oyunla, kadroyla falan alakası yok. Şampiyonluk havayla kazanılır. Şu anda sezon başından Giresun maçına kadar olan bir hava vardı Fenerbahçe'nin yelkenlerine doldurup gümbür gümbür gitti. Şu an o havayı da kaybettik. Ha bu hava geri kazanılır mı?
Bu çok sert yorum değil mi mesela?
Kazanılır.
O havayı da kaybettik yorumu.
Şu an için kaybettik diyorum. Mesela puan olarak önde olursun zaten. Ya da kaybetmesen bu maçı kazanır lider olursun. Çünkü sen iç sahaya Galatasaray geliyor, rakibin bir puan geridesin. Kazan. Vura vura oyna.
Ha bu arada
Ne bekliyordun peki başkandan?
başkandan bir şey beklemiyorum. Ben bana soruyorsan ben hep şunu söylüyorum biliyorsun. Bence maçlardan sonra konuşmasın yöneticiler ve başkanlar. Bir gün sonra konuşsunlar. Ben inanıyorum ki başkan bir gün sonra dinlediğinde pişman olmuştur bunun. Yani söylemek istediği şey belki ben anlıyorum ama öyle söylememesi lazım. Yani ne var Galatasaray'a kaybettiysek değil olay. Galatasaray'a da kaybedebilirsin bu arada. Ezilemezsin sahada. Bu arada şuna maçı öncesine geleyim.
Tabii.
Sadece başkana kızmayalım. Taraftar, atmosfer, Fenerbahçe stadı. Fenerbahçe stadı eskiden Kadıköy cehennemi. Niye? Bunu fiziksel bir şey yapmıyorduk kimseye ama bir rakip takım hocası bu kadar rahat sağ kenarında takımını yönetemezdi. Bir şey atmana falan. Uğultunla, tezahüratınla boğardın onu, geri sokardın kulübesine. Ben çok maç hatırlıyorum. İsimleri lazım değil. Çok efsane denilen adamlar o kulübelere geri girdi. Çıkamadılar. Bir tanesi kendini attı yerlere, yuvarlandı falan yani. Fenerbahçe çok güzel bir atmosfer. Açıyor kollarını, gel buyur ya diyor sahada. Derbiler bu arada, derbiler sahada oynanmaz. Derbiler kim sahada oynanır diyorsa hiç bu işi bilmiyordur.
Geleceğim şimdi oraya.
Ha gel yani.
Diyor. Peki şimdi şöyle gidelim dile.
Derbiler tesislerde kazanılır bak. Çıkmadan, otobüse binmeden.
Zihinlerde mi kazanır önce diyorsun?
Hayır, otobüse binmeden. Şimdi Galatasaray ne yapıyor? Rakiptir, kazanmıştır. Kazanan her zaman haklıdır benim. Çünkü ve bu arada şunu da söyleyeyim. Galatasaray'ın kazandığı en temiz Fenerbahçe maçlarından biridir. Hakem kararı yok, o yok, bu yok, hiçbir şey yok. Çıktılar, bir plan kurdular.
Ve çok iyi oyun.
Bir plan kurdular.
Ve çok iyi oyun.
Hayır, bir plan %100 işledi. Fenerbahçe hiçbir antitez üretemedi o plana. Galatasaray maçı derbi gibi hazırlanmış. Fenerbahçe maçı Jesus'un söylediği gibi normal bir maç gibi hazırlanmış. Bu kafada zaten burada bir gol yemişiz. Çünkü ben bunu Jesus'un taktik olarak yaptığını düşünüyordum. İkinci golü nerede yiyoruz? Galatasaray yönetimi gibi bir gün önce gidiyor, diyor ki tesislere kardeşim evet maaş alıyorsunuz, maç başınız da var. Prim sisteminiz de var. Olsun bu maçı ekstra 10 milyon TL prim. Bir sıfır daha ekle. Bir gol daha ekle oraya. Kim diyorsa ki prim bir işe yaramaz, yine çok iddialı konuşacağım. Prim çok işe yarar. Futbolcu maaşı hak görür. Tamam mı? Der ki ben bir iş yapıyorum, hak edişimi alıyorum. Prim futbolcuyu motive eder. Futbolcuya şöyle abi. Tavşanı havucu göstereceksin. Buraya koyacaksın. Tavşan o havuca gitmeye çalışacak. 10 milyon değil. Ya çok basit. Maç kazanınca kaç para geliyor federasyon? 3 milyon mu? Tamam de ya. Federasyondan gelen parayı prim açıklıyorum.
Size veriyorum.
Bak Fenerbahçe takımının performansı bu tabii ki afaki. Bunu ispatlayamam. %50 daha fazla olurdu sahada. Hele yabancıların. Ya tesislerde eski videoları izleterek, eski maçlardaki tribünleri izleterek falan yabancı futbolcu güler. Yabancı yani olmaz.
Peki şimdi bir rahatlık vardı Fenerbahçe tarafında.
Rahatlık mı, vurdum duymazlık mı, gevşeklik mi?
Genel olarak maça doğru yani herkes burada Fenerbahçe alır düşüncesi ağırdı.
Geçen haftaki program duruyordur. Orada şöyle bir şey demiştim. İnşallah demiştim maça klasik santiforla başlar. Yani Icardi ile Gomis'le. İnşallah Barış Alper'le başlamaz demiştim. O bize ters gelebilir demiştim ki. Baktık ki Okan Hoca şöyle bir plan yapmış. Ben bütün koşucuları atayım içeriye.
Evet.
Mertens'le sahte 9 yapayım. Fenerbahçe zaten Fenerbahçe de gelsin. Fenerbahçe zaten top %63'e 37.
Onu istiyor. O cesur bir karardı. Cesur bir karardı.
Tamam 63'e 37 topla oynama. Fenerbahçe oynasın demiş Okan Hoca. Üstüme zaten gelecek. Ben oraya santiforu koysam da gelecek. Koyma.
Koymasam gelecek.
Bari ben gelince arkaya bütün koşucularımla alan yaratayım. Kerem'le, Rashica'yla, Barış Alper'le, Gerekiyorsa Mertens'le, gerekiyorsa Sacha Boey'le, yani yine hareketli oyuncuyla.
Mertens'le.
Tüm planı tuttu Okan Hoca'nın ve Fenerbahçe bunu önlem alamadı.
Jesus mu sınıfta kaldı?
Jesus sınıfta kendisi de söylüyor. Bu mağlubiyetin sorumlusu benim. Burada şunu demek istiyor bence. Ben doğru analizi yapamadım. Ben rakibin normal oynayacağını düşündüm. Yani ben Okan Buruk'un bu bizim için sıradan bir maç demecini samimi buldum. Halbuki samimi değildi. Ben burada söyledim. Bence taktik yapıyor dedim. Çünkü Okan Buruk derbi gibi hazır. Farklı bir diziliş, farklı oyuncular, farklı taktik, farklı motivasyon. Kendisi de söylüyor. Biz her anlamda doğrusunu yapmışız.
Tabii tabii.
Bu ne demek? Demek ki sen derbi gibi hazırlanmışsın. Ve hep söylüyorum. Derbilere derbi gibi hazırlanacaksın ve Fenerbahçe taraftarı çok seviyor Jesus'u. Ben de çok seviyorum. Hala da inanıyorum ama 3 derbi daha gol atamadı Fenerbahçe.
Peki şimdi benim anladığım Fenerbahçe sadece 3 puan kaybetmediği görüşündesin sen.
Tabii ki.
Birçok insanda. Bu sertlikte anladığım kadarıyla bu yüzden.
Ya sertlik şundan. Şimdi sertliğin içinde üzüntü var. Hayal kırıklığı var. Öfke var. Beklediğini görememek var. Taraftarın inandığı kadar oyuncu grubu ve hoca inanmamış derbi galibiyetine. Yani biz daha çok inanıyorduk. Ben bunu iddia ediyorum. İsteyene de tartışırım. Biz çok inanarak gittik ve ben çok stresliydim. Hatta bir arkadaşım dedi ki ya niye bu kadar stresli? Niye rahat değilsin? Dedim ki niye rahat olayım ki? Sonuçta rakibin Galatasaray. Değişik kadro çıkartmış. Bir şey planlamış. Bakalım biz buna ne yapacağız? Biz aynı oyunu oynamaya çalıştık. Yani biz şimdi Galatasaray Gomis ya da Icardi'li de oynasa, normal bir klasik dizilişle de oynasa böyle oynayacaktık. Yine böyle, abi öyle oynamayacaksın. Bu derbi bak Fenerbahçe yıllarca niye derbi kaybetmedi? Derbiye farklı hazırlandığı için. Derbiyi farklı görüşüm ve içerideki bayrak oyuncuların takımı derbiye. Ya ben Volkan Demirel'inden örnek vereyim. Hani uzun yıllar o kaptandı ve derbi mağlubiyeti yok. İnanılmaz bir kariyer. Volkan'ın ben hocalara kızdığını bilirim. Ayar verdiğini bilirim. Yani rakip böyle haldır huldur gelirken ne yapıyoruz? Hani bir şey yapın kenardan. Hani bir şey var. İşinde gitmiyor. Şimdi ben o gün maçta bir korner karambolden offside olan golde neyse dedim. Kerem Aktürkoğlu'nun sayılmayan golünde biz bugün yandık, böyle bitmez bu maç dedim yani. Devam bunlar gelecek. Ya bir yerde kalmayacak offside abi.
Atacak.
Yani Beşiktaş maçında melekler korudu. 70 dakika, son 20 dakikada da Weghorst sağ olsun atamadı. Trabzon'da Trabzon'un halini görüyoruz. O Trabzon'a gol atamadık.
Evet.
2-0 yenildik.
Yani 42 gol atmış Fenerbahçe. Bu maçların içerisinde Galatasaray'a, Beşiktaş'a, Trabzon'a golü yok.
Golü yok. Başakşehir'de bir tane attı. Hani üst sıralardan.
Bir tane atmış.
Bir Adana Demir'e hani üst sıralardan 4 attı. Burada tabii işin başına Fenerbahçe'de şöyle bir şey oldu. Avrupa bitti, Fenerbahçe durdu. Yani bakalım böyle gidişine. Avrupa maçları devam ederken inanılmaz gol atan
İki tane takımı var Fenerbahçe'nin o zaman.
25 oyuncusu var diyorduk. 2-11'i var diyorduk.
Ama vardı.
Rotasyon var diyorduk. İşte nerede bu takım geri kalanı?
Peki şimdi soru da bu. Yani ne oldu Fenerbahçe?
Abi Arda Güler'e ne oldu? Şimdi bana Arda Güler şöyle mi diyorlar?
Bilmiyoruz.
Performansı yetersiz. İnanmıyorum. Performansı yetersiz bile olsa kurtarıcı diye oyuna Serdar Dursun değil Arda'yı sokarsın. Ne yapacak Serdar Dursun? Yani zaten üretemiyorsun ki. Üretemediğin bir oyunda santrfor ne yapacak oyuna girip? Senin Arda gibi üretecek Emre Mor nerede? Niye yok Emre Mor? Mert Hakan nerede? Geçen sene İsmail Kartal döneminde Fenerbahçe taşıyan oyuncular bunlar. Arda, Mert Hakan.
Değil mi? Yani İsmail Hoca sezonunu hatırlayalım. Ya bu arada İrfan Can'a mesela evet 45 günlük milli takım arasından sonra ne oldu İrfan Can'a da?
Mesela İrfan Can'a ne oldu?
Bir garip vücut dili, fiziksel inanılmaz düşüş. Kırmızı kart görüyorsun.
Ya bağıra bağıra gitti bu arada kırmızı kartı, ben sana söyleyeyim.
Tabii kırmızı karta gidiyorsun. Ya isyan et. Kartı gördün, bir itiraz et. Ya yalandan haksız da olsan itiraz et. Hırsını göster. Depar atarak dışarı çıkıyorsun. Bu ne demek biliyor musun? Ha ben 11 başlatmadım mı? Sen bilirsin o zaman demek. Ben buna ihanetle eşdeğer tutarım. 10 dakikada kırmızı kart göremez Fenerbahçe oyuncusu. 15 dakikada mı gördü? Kaç dakikada gördü? Öyle bir şey 15 dakika, 20 dakika. Neyse göremezsin kardeşim.
Maçın bitimine uzatmalar dahil 15 dakika falan vardı.
İşte bunun hep eksikliği Fenerbahçe'nin içeride bayrak oyuncusu olmaması. Ona bayrak dersin, lider. Ben bayrak diyorum. Altay'dan çok umutluydum. Altay'ın yaptıklarını duyduğum zaman Altay'ın asla bir lider ve bayrak olmadığına inanıyorum artık.
Tamam, Jesus'ta da ciddi bir form düşüklüğü var.
Fenerbahçe'de şöyle aslında, yani biraz genel bakalım.
Yani yönetimle ilgili
Fenerbahçe'de hem erkek basketbol takımında hem futbol takımında nasıl övüyorsak yeri gelince eleştireceğiz yani. Kimse hatasız değil. İki hoca da formsuz. Ki çok doğaldır. Hocaların da formsuz dönemleri olur, olacaktır. Bunlar da insan, robot değiller. Benim formsuzluğundan daha çok takıldığım yer demin konuştuğumuz konu. Ya bazı oyuncular niye yok? İsmail Yüksek'e ne oldu? Şimdi Crespo da yok piyasada değil mi?
yok.
Yok. Crespo yok. O da milli takım dönüşünde yok. Yani o 45 gün sonrasında yok. Niye İsmail düşünülmüyor? Hep ne diyorduk Avrupa zamanı? Fenerbahçe öngörülemiyor. Fenerbahçe kimle oynayacak? Hangi 11 başlayacak? Nasıl bir sistem yapacak? Pas oyunu mu oynayacak direkt? Şimdi Fenerbahçe buydu. Fenerbahçe şu anda ne? 11 hepimiz sayıyoruz. İşte yani ne değişiyor? Ya 3'lü ya 4'lü oynuyor. Yani oradaki stoper değişiyor sadece. Stoper yerine bir oyuncu konuyor. Fenerbahçe'de şu başlamış. Duyumlar. Tabii şimdi işler kötü gitti mi duyum başlar. Ha bu arada ben tekrar ediyorum. Hep aynı şeyi vurgulayayım ki unutulmasın. Benim hala şampiyonlukla alakalı umudumda bir azalma yok. Havayı kaybettik. Hava kazanılır. Havanın nasıl kazanılacağını da istiyorsan birazdan konuşuruz. Yani onun da formülü belli. Fenerbahçe'de o unutulan oyuncular, şimdi şun söylentiler başladı. Bazıları maaşından mutsuz. Kim bunlar? İsmail Yüksek, Crespo, Altay Bayındır. Bir parça düşük kalıyor. Tabii ki bu kötü oynuyor anlamında değil. Belki kafalarını meşgul ediyor ki İsmail'in kontratı iyileştirildi ve uzatıldı. O günden beri İsmail hala yok sahada.
O da bir tuhaf yani. Şimdi burada yönetime de bir şey diyemezsin. Kardeşim sen bu kontratı yaptın mı?
Tabii tabii canım. Ya imzalamışsın gel.
Sen bu kontratı yaptın mı?
Ya tabii abi artık
Yani işler iyi giderken biraz daha para, işler yani
abi bu menajerler şimdi Crespo yiyorlar mesela.
çok acayip bir şey yani.
Şimdi Crespo yiyor o menajerler. Diyor ki mesela Crespo'ya sen kendi menajerini bırak bak seni ucuz oynatıyor Fenerbahçe'de. Bana gel ben seni daha pahalı iyi yere götüreyim diyor. Futbolcu bu da. İnsan duygularıyla yaşıyor. Muhakkak form düşürmez bu ama kafayı karıştırır. Diğer taraftan ya sarmasa bile ya ben acaba mı der.
Salar daha doğrusu.
Ya acaba bu menajer doğru mu söylüyor? Benimki bana yalan mı söylüyor? Beni kandırıyor mu? Ama sen imzalamışsın bu kontratı. Sonuçta sen Portekiz 2. liginden geldin.
Yani çok tuhaf.
Ve
Fenerbahçe'de bir şey oyuncu ve yönetim arasında bir para krizi mi var yani?
ya bunun adı para krizi. Bunun adı bilmiyorum ne oldu. Şu an tam adlandıramıyorum. Ufak bir kriz olduğu kesin ama. Yani İsmail Yüksek kontratı iyileştirilene kadar ev tutamıyormuş mesela. Tesislerde kalmak zorundaymış. Şimdi iyileştirilmiş. Ya bunlar önemli. Bak küçük detaylar belirler. Mesela prim bazılarına küçük detaydır. Prim benim için en büyük detay. Çünkü prim demek ceza demektir. Sen prim koyuyorsun ne demek? Prim veririm, ceza da keserim sana.
Peki.
Şimdi İrfan Can şunu biliyor. Baba ne oldu ki kırmızıyı gördük. İki maç ceza. Sonra ben oynayacağım. Ne var bir şey yok gidiyor ya. Bana maddi bir affedersin giren çıkan yok diyor.
Futbolcuyu tek terbiye edeceğin şey paradır. Laf, video, fotoğraf, parma, çubuklu. Onlar bizi etkiler. Onları etkilemez. Onları tek şeyle motive edersin. Para. Yani bir Volkan Demirel değil hiçbiri. Kimse kusura bakmasın. Volkan Demirel'i eleştirirsin, eleştirmezsin. Kaleciliğinin son zamanı düştü dersin, kilo aldı dersin. Ama Volkan'ın Fenerbahçeliğini. Şimdi şöyle bir örnek vereyim biraz Altay'la eşleştirerek. Volkan hiçbir transfer görüşmesine ilk imzası hariç menajerini sokmadı.
Şimdi Altay konusuna giriyoruz.
Şimdi geliyoruz oraya doğru. Kaleci ve kaptan.
Gelelim Altay meselesi.
Kaleci ve kaptan. İki tane. Biri Volkan, biri Altay.
Altay.
Yani Halef Selef. Bir önceki ve şimdiki. Volkan gelirdi. Kulüp başkanıyla görüşürdü. Prensipte anlaşırdı. Menajer girer detayını konuşurdu. Yani işte hukuki boyutu diyelim. Hani şu maddeyi koyalım, tazminat koyalım, işte vırt vırt bonservis yazalım, çıktı maddesi koyalım. Altay arkadaşımız çağrılıyor. Altay profesyonel olmayan bir arkadaşını menajer olarak atayıp, yani bari sen para kazan diyor herhalde, menajer kazanmasın. Kulübe onu gönderiyor. Ve garip bir rakam istiyor Fenerbahçe Spor Kulübü'nden. Ben Avrupa'ya gitmek istiyorum falan. Ya şimdi sevgili Altay, güzel kardeşim. Ki benim Altay'ı ne kadar savunduğumu falan beni izleyenler biliyordur.
Gitmek istiyorsan o parayı da istemem.
Gitmek istiyorsan zaten gidebilirsin de güzel kardeşim.
Hayır, o parayı da istemem.
Bak Avrupa'daki kulüpler bizim gibi değiller. Böyle sadece Avrupa'daki kulüp açar bir bakar. Şimdi bir adam var. İstediği bir rakam var, para. Ne yapmışlar ya bu Altay'a bir bakalım der yani. Şampiyonluk? Yok. Kupa? Yok. Milli takımda bir başarı? Yok. Altyapılarda hani böyle altyapıların çok ekstra, mesela Berke Özer altyapıların efsanesidir. Altyapılarda öyle bir durum o da yok. Derler ki Altay sen neyine güvenip bu kadar istiyorsun? Maç performansın gelmeden okudum, kurtarma yüzdesi %65'e düşmüş. Şimdi büyük takım kalecisi yenecek her golü yiyorsan o zaman her kaleci o kaleye geçer. Senin bazen yenecek golleri yememen gerekiyor. O yüzden şimdi günlerdir videolar dolaşıyor Volkan Demirel'in Galatasaray maçı performansları. Daha öncesine gidelim. Rüştü Reçber'in Galatasaray maçı performansları. Ben çok maçlar hatırlıyorum. Fenerbahçe'nin çok mahkum oynayıp kaleci performansıyla berabere kaldığı ya da kazandığı maçlar.
Ya 96 Trabzon'daki maçın ana kahramanı Rüştü Reçber.
Tabii ki Rüştü Reçber'dir. Ya hadi açılış, Galatasaray'ın yeni stadının açılışı.
Sağdan vuruyorlar, alıyor, soldan vuruyor, alıyor.
Kazandık maçı Volkan Demirel.
Ya çok böyle hatırlayamadım
Volkan Demirel ya. Neler kurtardı? Sayısını ben unuttum.
ama mesela bu maçta da Galatasaray'da Muslera yine maçı etki eden adamlardan biriydi.
Ya maçın yıldızı Muslera. Bak herkes Icardi falan. Maçın yıldızı şöyle Batshuayi'nin vuruşu bana göre Galatasaray'ın ilk golüyle aynı, çok daha iyi vuruş. İnanılmaz bir yere gidiyor top çünkü. Tam direğin dibine vurmuş, inanılmaz çıkarttı. Tabii Rossi arkadaşımız var yani. Vermediği bir pas var orada Rossi'nin. Ağır olacak ama bugün atarım takımdan. İhanet. O da ihanet. Çünkü gelmişsin King sana doğru gelip açıyor bir de kendini.
Açılmış.
Yani attı artık bana diyor. Ve King bu takımın santrforu. Sen tamam atıp kahraman olayım diyorsan abi güle güle. MLS'e gidersin o zaman. Devam edersin orada.
Altay'a gelelim. Şimdi anladığım kadarıyla Altay konusunda sen şuraya geldin.
Gelelim.
Evet kardeşim, Fenerbahçe bir karar vermek zorunda ve Gerekse eyvallah deyip onun yerine artık bir kaleci mi lazım Fenerbahçe?
Lazım. Fenerbahçe'nin bu sezon artık Altay'ı zorlayacak. Çünkü de şunu gördük. İrfan Can Eğribayat demek ki zorlayamıyor Altay'ı. Her türlü olaya rağmen. Bak yine rahatlık var kafada. Nasılsa ben oynarım rahatlığı. Yani ne olacak ki ben Galatasaray'dan kötü oynadım bugün. Haftaya yine ben kaledeyim nasıl? Bu rahatlığı almamız gerekiyor ellerinden. Yani bu iyi bir rahatlık değil. Ha bunu bazı oyuncu pozitif kullanır. Volkan Demirel örneğine yine geri döneceğim. Volkan'ın da çok ciddi onu zorlayan bir yedeği yoktu ama ya Volkan çok iyi bir Fenerbahçeli. Volkan bayrak oyuncuydu. Sahipleniyordu takımı. Kaybettiği gün taraftar kadar üzülüyordu. Kazandığı gün taraftar kadar seviniyordu. Ha parasını kazanıyor muydu? Kazanıyor. Hak etsin o da kazansın. Altay da kazansın. Kimse bir şey demiyor zaten kazanmasın. Kimsenin parasında da pulunda gözü yok Fenerbahçe'nin taraftarının ya da başkanının. Ama gün sen kulüp kalecisi değilsin abi. Takım kaptanısın. Seni kulüp çağırıyor. Sen gideceksin transfer paranı görüşmeye. Sonra menajerin girer konuşur. Ha Avrupa'ya mı gideceksin? O zaman iyi bir menajerle anlaş. Senin arkadaşın seni Avrupa'ya... Bak niye Uğurcan Çakır gidemedi Avrupa'ya? Onun da menajeri abisi. Olmaz. Oralara gitmek istiyorsanız çok profesyonel organizasyonlarla çalışacaksınız. Yani hem arkadaşın para kazansın. Fenerbahçe bana yılda 2 milyon euro versin. Milyon euro istiyorsun. Bir daha söyleyeyim, ne yaptın Fenerbahçe'de? Baba Avrupa'ya gidin de.
Hayır hayır. Fenerbahçe'nin kalesini koruyor. Ya bir camiayı büyük yapan, ya bir camiayı büyük yapan şey nedir?
Kaptanısın ya sana. Bir dakika şuna da gelelim.
Bir camiayı büyük yapan şey nedir?
Sayın Başkan'ın söylemleri var. Biz Altay'ı sadece bir kaleci olarak transfer etmedik. Biz Altay'ı gelecekte bu takıma emanet edeceğimiz kaptan olarak. Yani sana kulüp başkanı da böyle bir övgü yapmış. Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı seni övmüş kardeşim. Ha sen eğer bu kafaya geçtiysen bu parayı oynarım. O zaman güle güle Altay, vazgeçilmez değilsin. Şimdi yanlış anlaşılmasın, bir daha söyleyeyim. Bu sorunlar Fenerbahçe şampiyon olamaz. Fenerbahçe bitti, bu sezonda bitti. Daha işte 21 hafta kala biz öyle bir şey yok. Biz şimdi bugün dertleşiyoruz.
Buraya müdahale lazım.
Dertleşiyoruz abi.
Buraya müdahale lazım diyorsun sen.
Dertleşiyorum ben. Şart. Bak bir defa Samandıra'ya müdahale şart. Samandıra'da iplerin sıkılaşması gerekiyor. Biraz gevşemiş demek ki o ipler. Derbiye bak. Fenerbahçe derbiye takımı gereceksin abi sahaya çıkartırken. Kimse kusura bakmasın.
Ama hoca öyle diyor zaten.
Ne diyor?
İkinci yarı gergindi diyor takım.
İlk yarı niye değilmiş?
Para se disputar 4 pontos.
İkinci yarıda maça iyi başladık fakat zaman ilerledikçe Fenerbahçeli bazı oyuncular gerilmeye başladı, gergin hissetmeye başladı.
É melhor ter 4 pontos do que não ter nada, mas 4 pontos não é muito significativo. Nós já tivemos 5 e neste momento já não estamos em primeiro.
Galatasaraylı oyuncuların daha özgüvenli olduğu gözüküyordu ki atmış oldukları gol de tabii ki özgüvenlerini arttırdı.
O ambiente do estádio, quero dar os parabéns.
Bizde de sıkıntı var. Galatasaray ikinci yarıda oynamadı. Aksine Galatasaray soğuttu maçı ikinci yarıda. Galatasaray'ın son 15-20 dakika kadar bir Fenerbahçe bir ilk ikinci yarı başladı, bir iki geldiler. Sonra tutmaya başladılar. Dediler ki Fenerbahçe bir gelsin bakalım. Çünkü Fenerbahçe'de bir zinciri boşaltacak. Biz yine arkaya açığı kovalayalım. Ben şunu demek istiyorum. Takımı gereceksin dediğim o öyle Galatasaray oynuyor diye gerilmekten bahsetmiyorum. Örneklerle gideyim. Obradovic çok büyük antrenör değil mi? Dünyanın kabul ettiği Avrupa'daki en büyük basketbol antrenörü. Maç oynar. Maç sırasında dikkat edersin. Hayati maçtır ha, kritik. Ve kaybediyordur takım. Çat gider teknik faul alır. O takım uyansın, gerilsin sahadaki takım diye. Hakemlerin üstüne oynamaya başlar. Yani gerilsin. Çünkü atmosfer eziyordur, rakip eziyordur, bir şey vardır sahada.
Yani sen Samandıra'dan çıkarken otobüse futbolcular güler yüzlü binmeyecekler abi. Gergin binecekler. Derbi gerilimi olacak futbolcunun üstünde.
Fenerbahçe Jesus konusunda yönetim nasıl davranmalı? Biraz aslında geliyorum oraya da gidiyorsun sen.
Bir defa hocaya şu anda dokunmayacaklar. Şimdi hocanın 5 aylık icraatına bakarsan hocanın bu maçı kaybetme kredisi var zaten.
Biraz yönetim problem mi var?
Konfor alanına mı karışıyorlar onu bilmiyorum. Ya duyumlarım var ama ben duyumla hareket etmem. Yani konfor alanına müdahale mi ediyor hocanın? Bilemiyorum. Çünkü hocanın istekleri belli. Yani hocanın transfer isteği de belli. Hocaya acaba istemediği oyuncular mı aldırılmak isteniyor? Yani bunu da alsak iyi mi olur diye. Bilmiyorum bak. Beyin fırtınası yapıyoruz şu anda. Ben sohbet ediyorum burada Fenerbahçelilerle. Ama hocanın kredisi var mı dersen var. Hocanın bana 5 ayda hani Avrupa'da grup lideri olarak çıkmışsın. Son 16'dasın, ligde de ikincisin, 4 puan farklı olabilir. Yani 4 puan iki maçtan bahsediyoruz. Ha tabii Allah korusun ikili averajda çok büyük avantaj kaybettik.
Ben Fenerbahçe şampiyonluğu kaybetse bile Jesus konusunda ısrarcı olması gerektiğini düşünüyorum.
Ya olunmalı ama hocanın mizacına bakarsan hoca şampiyon olmasa kalmaz.
Bunu da ben söylüyorum.
Koca kalmaz. Hocanın şöyle bir şey olabilir. Rakamlara bugün baktım biraz derbi performanslarına, yani sağ olsun gazeteciler bugün paylaşmışlar. Acaba hoca gerçekten söylediği gibi derbilere sıradan maçlar olarak mı görüyor? Yani ekstra bir hazırlığa gerek yok. Kazanırım. Ben geneline bakarım işin. Büyük fotoğrafa. Olabilir. Belki de bu yüzden derbi motivasyonu farklı.
Ama biraz da bence biraz da böyle yani. Beşiktaş maçı, Trabzon maçı, Galatasaray maçı 42 gol atmış Fenerbahçe'nin gol atamaması.
Daha kötüsü de biliyor musun? Her derbide performans geri gitti. Ben golü de geç.
Doğru.
Şimdi Beşiktaş maçının ilk yarısı özellikle çok iyi bir Fenerbahçe var.
Doğru.
Trabzon'da bence ilk yarı iyi bir Fenerbahçe var. Galatasaray maçında Rossi'nin o pası vermediği yere kadar var Fenerbahçe.
İlk 10 dakika. Ondan sonra yok.
Çünkü orada bence döndü maç zaten 0-0'dı. 3 gol yiyorsun yine, bence Jesus buna muhtemelen çok kızmıştır. 3 golü de sen veriyorsun topu. Hep kaptırıp gitti pozisyonlar.
Evet.
Yani hiçbir pozisyon böyle olgunlaşıp gelmedi.
Transfer dönemi geliyor.
Kaç gün kaldı? Bugün 10'u 2 gün var.
Artık yavaş yavaş başlıyor.
12. Samet Akaydın geldi.
Evet.
Hoca çok istedi.
Stoper söylemiştin zaten. Çok istiyor diye.
Hoca çok istiyordu.
Peki.
Samet'i özellikle istiyordu.
Peki. Bir golcü şart mı?
Buradan gidelim. Hoca sol bek istiyor. Kesin.
Alioski istemiyor, onu biliyoruz.
Alioski istiyor. Osayi de istemiyor. Şöyle Osayi istemiyor <laughs> derken. Ya bazen bu Türkçe garip bir. Şöyle diyor. Osayi isteyen varsa verebilirsiniz.
Anladım.
Çünkü ben bir sol bek alıp Ferdi'yi sağ bek oynatmak istiyorum. Yani Osayi'yi arkaya çekecek. Yani yedek plan, yedek kadroya diyelim.
Peki.
Hocanın normalde istediği skorer kanattı bir tane. Hani bizim hep dediğimiz Fenerbahçe'nin o alıştı işte Musa Sow gibi, Kayt gibi. Ama benim duyduğum kadarıyla yönetiminde bir santfor alalım biz buraya. Yani bir tane santfor alalım. Duyuyoruz.
O isim Abubakar mı?
Değil.
Öyle mi?
Benim duyduğum isim dün bana bir telefon, yani bir arkadaşımla sohbet ederken ya haberin var mı, kime girmişsiniz dedi. Kime girmişiz dedim ben de. Yani camian, yani spor camiasından birisi. Fenerbahçeli değil. Onu da söyleyeyim. Firmino dedi. Nasıl, hangi Firmino dedim ben de, tamam mı? Hani bildiğimiz değil herhalde dedim. İşte Liverpool'daki Firmino dedi. Nasıl dedim peki oluyor? Ya hani nasıl alacağız dedim yani sonuçta. Oynuyor Liverpool. Dedi ki yaşı geçiyor artık. Klopp'un çok birinci planda düşündüğü bir santrfor değil. Artı sezon sonu kontratı bittiği için de Liverpool onu bir şekilde elden çıkartmak istiyor. Hatta Rogon firması düşünür müsünüz diye de bunu kulübe soran onlar ama bir daha söylüyorum, bu bana dün bir dost sohbetinde, yani başka bir şey konuşurken, yani hatta şöyle diyeyim, Galatasaray'ın Antalyaspor yaptığı teklifi konuşurken oradan bu çıktı mesela. Ben onu söylüyordum ya bunlara girmişsiniz falan, çünkü o da bana gelmişti o sırada kaynakta. O dedi ki ya siz de buna girmişsiniz dedi.
Haji Wright'ın
Mesela Haji Wright deniyor Fenerbahçe için. Fenerbahçe'nin şu ana kadar 10 Ocak bugüne kadar Haji Wright'la ilgili hiçbir girişimi yok.
Anladım.
Onu söyleyeyim. Ama Galatasaray'ın var.
Flash'mış bu arada isim.
İsim çok flash ama doğru mudur? Sonuçta yazın Mehdi Taremi ismi de çıktı. Biz var dedik. Yok dediler. Olmayabilir. Ama biz zamanında Mesut Özil Fenerbahçe'ye gelecek dediğinde bir rüya dediler. 2 gün sonra imza attı. Yani bu transfer böyledir.
Doğru.
Firmino büyük isimdir, marka isimdir. Belki santrfor almayacaksındır ama Firmino ise alırsın. Şimdi sen bir santrfor istemiyorum dersin ama Firmino geliyorsa tamam dersin.
Şu anda bir kriz var.
Evet.
İster kabul edilsin, ister edilmesin.
Mini kriz.
Şu anda bir kriz var. Yani zihinlerde de şöyle.
Mini kriz.
Fenerbahçe'nin şimdi deplasman başlarına gideceği yerlere bakıyorum.
Şimdi ona gelecektim hemen. Çözümü söyleyelim.
Kafamda şey var. Kafamda şey var. Yani Fenerbahçe kazanır düşüncesi artık değişti bende. Çözüm bundan sonra yani krizi Jesus yönetecek ama kazanmaktan başka çaren de yok.
Çözümü vereyim. Şöyle desem bana. Sen de ki bana sen abi şimdi orada o koltukta sen oturuyorsun de. Yöneticisin, ne bileyim idari direktörsün, sportif direktörsün, yani neysen.
Evet.
Abi bir, hemen bir prim ceza sistemi hemen. Kardeşim katlamalı. Bugün kazandın mı? 1 lira. 2 maç üst üste mi kazandın? 2 lira. 3 maç mı? 4 lira. 4 maç mı? 8 lira. Çift katlamalı prim. Tersi. Kaybettik mi? Ceza. İkinci üst üste mi kaybettik puan? Bir daha ceza. Öyle mi? O da katlamalı. Bu hemen bir defa yazılacak abi. Samandıra'nın duvarına o aslar ya fotoğraflar. Çıkış yok, hücum, ofens. <laughs> Tak abi prim ceza yönetmeni böyle asacaksın. İngilizce, Türkçe, Portekizce artık hangi oyuncu varsa.
Bir bu. Prim sistemi gelmeli.
1, 2. Bunu bir defa Samandıra'ya gereceksin. O Samandıra böyle yay gibi olacak. Gerilecek o Samandıra. Tamam mı? Bak Samandıra'dan bahsediyorum. Başka hiçbir yerden. Samandıra gerilecek. Antep'e gideceksin, kazanacaksın. Şu an Antep Fenerbahçe'nin en önemli maçı. Ligin geri kalanı için. Antep'i kazanıp bir seri başlatacaksın. Adana maçını kazanıp tekrar o demin bahsettiğim hava var ya, o havayı geri alacaksın. Ya bak ben evet düştüm ama ayağa kalktım. Geldim Adana Demirspor gibi bu ligin belki en keyifli top oynayan takımlarından birini kendi sahasında yendim. Hele sansasyonel bir skorla da yenersen yemede yanında yat olur. Ama Fenerbahçe'nin mesaj vermesi şart şu anda lige. Şu anda Fenerbahçe mesajı geri çekti. Sezon başından beri verdiği. Hani dediğin bu maçı kesin kazanır. Çıkar, basar, yediğinden fazlasını atar falan filan.
Artık o
Bu şimdi birazcık kenara geldi.
İbrahim Yavuz şahit. Burada yayında olanlar da kaydı var yani. Play Spor'da Ren maçını konuşuyoruz. İlk yarı 3-0. Devrede dedim ki döndürecek Fenerbahçe maçı.
Çünkü o umut vardı.
Vardı.
O mesajı veriyordu. Şimdi Fenerbahçe'nin o mesajı vermesi için diyorum ya. Şimdi ne deniyor Fenerbahçe'nin? Artık fikstürü zor değil mi? Mesaj nasıl verirsin abi? Ben zor fikstürden çıktım kardeşim.
Tabii.
Zora girdim evet. Kolayda takıldım. Kolay demeyelim. Galatasaray maçı kolay bir maç değil ama hani nispeten iç saha derbisidir ya da işte Giresun'a kaybettim, Trabzon'a kaybettim, Galatasaray'a kaybettim, gol atamıyorum, zorlanıyorum, pozisyona giremiyorum, gol atmayı da bırak hani. Zorlanıyorum maçlarda. Ben Antep'le beraber ayağa kalktım. Üstüne gittim işte Ümraniye deplasmanı galiba. Onları yendim. İşte geldim içeride Konya'yı yendim ve gidip Adana'da Adana Demirspor'u yenip evet tekrardan masaya oturduk. Kağıtları bir dağıtalım. Ben tekrar masanın abiliğini aldım. Orada Galatasaray'ın 4'te 4 yapması falan önemli değil. Galatasaray yapsın. O zaten doğal akışında yapması gerekiyor şu andaki fikstüründe.
Evet.
Benim anormal Daha efor sarf etmem gerekiyor. Ha bu arada arkadan gelenlere haksızlık etmeyelim. Başakşehir geldi. <coughs> Beşiktaş Antalya'yı yendiği anda orada.
Gelir.
Yani biraz daha heyecan geldi lige. O kesin. Trabzon bence artık havluyu attı.
Onlar gitti bence de.
Muhtemelen de hoca değişir. Bunu da haftalar önce söylemiştik. Kızmışlardı. Hocayla kısıtlı kalır mı bilmiyorum. Orada bir değişim olacak kesin ama.
Peki. Murat Aşık teşekkür ederim.
Rica ederim.
Haftaya görüşürüz.
Görüşmek üzere.